Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Herkese selam. Şimdi bir tane müşteri geldi. Volkswagen Caddy 2012 model. Müşterinin anahtarı tekmiş. Yeni almışlar arabayı. Şu anahtar. Şimdi bunun kabını değiştirmek istiyor. Bir de yedek anahtar istiyor. Bu görmüş olduğunuz anahtarı yapacağız. Ama ve lakin müşterinin metal anahtarının ucu gördüğünüz gibi hep kırılmış. Şimdi maymuncukla bunun üzerinden orijinal kodlarını çıkaracağız. Ona göre CNC makinede keseceğiz. Let's go.
Ne yapayım? Yağmur yağıyor ya, orada
Yağmur yağsa işe geliyor. Ekmek yiyor.
Fatih yaz. 3 1
Bu ne oluyor?
Kamera. Evet. Şimdi bu anahtarımızı da kestik. Çapaklarını hemen temiz. Şimdi ne yapmış olduk? Bir tane anahtarının dışını değiştirdik. Yeni aldığı arabasına bir tane de ekstra yedek anahtar yaptık. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Evet.
Şeyi ödemeyi var mı şeyin abi, post makinen?
Nasıl istersin? Var, gel.
Post makinen.
Bunu yaparken video çektim. Paylaşabilir miyim?
Tabii paylaş abi.
Sağ ol.
Zaten ben oradan geldim. Sizi oradan gördüm.
Valla. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben Maksera'da ben boyum abi.
Belbörük'te iyi para var ha.
Yani normalde var da bizim burada yok ya. Bu Ege.
Veriyordu. Şimdi hep Bulgarlar falan hani böyle bahşiş vermiyormuş galiba.
Abi şimdi yok.
Doğru mu? Geçen biri daha geldi.
Abi Bulgarlar senden canlı alır.
Evet.
Ben sana onu söyleyeyim. Bulgar canlı alır senden. Veriyorsa Polon veriyor, İngiliz veriyor. Başka kimse.
Evet. Bir şey olursa her zaman gel.